Arda abimizden de geliyor. Yaşasın be, yaşasın. <laughs> Herkes geliyor maşallah. Teşekkür ederim Arda abi. Rabbim kesenize bereket versin inşallah. Sağ olun abilerim, ablarım. Teşekkür ederiz. Sağ ol abim, kesene bereket olsun inşallah. Ali abimizden de geldi be. Teşekkür ederim Ali abi. <laughs> Benim de yüzümü güldürdüğünüz için çok teşekkür ederim. Rabbim sizin de yüzünüzü güldürsün inşallah. Teşekkür ederiz Ömse kardeşim benim be. <laughs> Yayınım coşuyor maşallah be. Herkes geliyor maşallah arkadaşlar. Bütün güzel kalpli abileyim ablayıma selam olsun inşallah. <laughs> Evet, yayınımız coşuyor. Sizler sayesinizde. Emir abi, Mehmet abi, oley be. Yayınım coşuyor maşallah be. <laughs> Yaşasın be, yaşasın. Herkes geliyor maşallah yayınımıza. Bütün güzel kalpli abilerim ablarıma selam olsun arkadaşlar. Emir abiden geliyor. Emre abiden geliyor. Oley be. <laughs> Bütün herkese bizden selam olsun inşallah. Teşekkür ederim Emre abi. <laughs> Allah razı olsun güzel abi benim be. Yayınım coşuyor maşallah be. Yeni gelen abilerim ablarıma selam olsun inşallah. <laughs> Herkes geliyor maşallah be. Krallar geliyor, kraliçe geliyor. Herkes geliyor. Emir abiden geliyor be. <laughs> Teşekkür ederim Emir abi. Oley be, oley be, oley. Yayınım coşuyor maşallah be. Teşekkür ederim Emir abi. Berat abimiz de geldi be. Merhabalar Berat abi. Hoş geldin güzel abi benim. Gönlü güzel abimiz de geldi. Berat abimiz de yayına giriş yaptı. Hoş geldin abi. <clears throat> Lovezin'den de geliyor arkadaşlar. Bütün güzel kalpli abilerim ablarıma selam olsun. Vallahi yayınımız coşuyor be. Allah razı olsun. Kesenize bereket. Emin abiden geliyor. Ali abiden geliyor. Ho ho. Yayınımız coşuyor maşallah abi. Oley be, oley be, oley. Teşekkür ederim abilerim ablarım. Emin abiden geliyor. Teşekkür ederim Emin abi. Oo, Emir abiden geldi. Emir abi. Bana da geldi be. Yayınım ünlülerin yayını gibi şu an. Emir abiden geldi be. Emir abi. Oley. Yaşasın be, yaşasın be, yaşasın. Bu bir Emir abi be. <laughs> Teşekkür ederim Emir abi. Oley be. Emir abiden geldi be. Oo, Beratan abiden geldi be. Beratan abi. Beratan abiden de geldi be. Beratan abiden de geldi. Vallahi yayın coşuyor arkadaşlar be. Beratan abi. Oley be, oley be, oley. Yayınım coşuyor maşallah be. Emir abi, Beratan abi. Allah sizleri mutlu etsin inşallah. Oley be. Gördünüz mü arkadaşlar? Benim de yerim coşuyor. Ben bir tane de bundan yapacağım şimdi arkadaşlar bakın. Ben bir tane de bundan yapacağım.
İster durumlar ne olursa olsun ben gülmeye devam ediyorum arkadaşlar. Siz de gülmeye devam edin. Teşekkür ederiz Gökhan abi. Hayallerinizin peşinden koşun arkadaşlar. Hayallerinizden peşinden koşun arkadaşlar. Gerçekten yaparsınız. Beratan abiden geldi be. Oley be, oley be, oley be, oley be. Kendinize inanın arkadaşlar. Kendinize inanın. Siz vallahi başarırsınız. Beratan abi. Oho. Oley be. Beratan abimizden de geldi be. Teşekkür ederim Beratan abi. Yaşasın be, yaşasın. O bir Beratan abi. Oley be, oley be, oley. Vallahi yanımız coşuyor be. Bir tane de ben neyden yapacağım arkadaşlar? Ben bir tane de bundan yapacağım arkadaşlar. Beyatan abi PK atmayacağım abi. Atarsam birazdan atarım abi. Güzel abim. Ben bir